Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, kim ilim elde etmek için bir yol tutarsa Allah da onu cennetine giden yola iletir. Kim ilim elde etmek için, herkes şimdi buraya ilim elde etmek için geldi. Bir şeyler öğrenmek maksadıyla geldi. Yola çıkarsa, yol tutarsa Allah da onu cennetine giden yola iletir. Yani cennete giden yolu nerede öğreniyoruz? Buralarda, mescitlerde, sohbetlerde öğreniyoruz. İşte cennete giden yolu burada öğrendiğimiz için Mevla diyor onu diyor, cennetine ne yapar? Ulaştırır diyor. Bir alim için, bu kırpışmayın yavrum, kırpışmayın, bırakın şimdi onları. Bir alim için göktekiler ve yerdekiler, hatta denizdeki balıklar bile o alimin bağışlanması için Allah'a yalvarırlar. Bak şimdi bak bak bak. Düşünsene şimdi bak. Bir alim için bak göktekiler, yerdekiler, hatta diyor denizdeki balıklar bile o alimin bağışlanması için Allah'a yalvarırlar. Düşün ki bir alimin derecesi nasıl bir derece. Onun için herkes çocuğunu alim yapmamak için uğraşıyor. <laughs> Kırık cümle oldu ama anla yani. Yani bu fazileti biliyoruz. Hala çocuklarımızın alim olmaması için uğraşıyoruz. Alim. Niye canım hoca olsun ki ben çocuk? Ya olsun işte, alim olsun. Ya gerek yok ya falan. Mühendis olsun. Doktor olsun. E tamam. Madem alimliğe gücü yetmiyor, mühendis olsun, doktor olsun. Ona da hemfikiriz. Yani o, o meslekler boş kalmayacak. Tamam, onlar o da olsun. Ama onlar da bari dinini bilerek olsun. Medrese okusun üç beş sene. Ondan sonra gitsin doktor olsun, mühendis olsun, avukat olsun, ne olursa olsun. Ama okusun da olsun. Okumadan mühendis olsa ne olur? Okumadan doktor olsa ne olur? Dinini bilmeden cahil doktor olsa ne olur? Bir bakıyorsun adam yirmi beş sene okumuş. Nerede cahil falan? E tamam, öldü mü cehenneme gidecek. Cahil işte. En büyük cahil. Niye? Rabbini bilmiyor. Peygamberini tanımıyor. İlim bilmiyor. Din bilmiyor. Besmele'den haberi yok. yirmi beş sene okumuş, besmele yok. yirmi beş sene okuyor, besmele yok. Doktor olsan ne olur? Diyorum ya, herkes normalde okuyacak, çocuğunu okutacak. Ondan sonra ne mesai yapıyorsa yapsın. Efendi Hazretleri Kuddise bir sözü var. Diyor ki, şu Boğaz Köprüsü'nü yapmaya diyor, şu Boğaz Köprüsü'nü yapmaya bir mimar yeter diyor. Bir mimar. Yani koskoca Boğaz Köprüsü'nü yapmaya bir tane mimar yeter diyor. Niye herkes çocuğunu mimar yapmak için uğraşıyor diyor. Sözün güzelliğini görüyor musun? Ya bir tane mimar Boğaz Köprüsü'ne yetiyor. E tamam da bir milyon mimar var. Nerede duracak bunlar? Atama bekliyor, yok bilmem ne bekliyor, yok iş bulamıyor bilmem ne. Yani hoca ya. Çatır çatır.
Hem dünyasını hem ahiretini garanti demiyorum, garanti yok. Ama hem dünyasını hem ahireti, ahiretini kurtaracak işlerle meşgul olsun. Eğer Allah rızası için yapıyorsa ne yapsın? Öldükten sonra da cennete kavuşsun. Ama gösteriş için, riya için, para kazanmak için, milleti dolandırmak için, o için bu için de din okuyan adamın hali nice olur. O da direkt cehenneme zümera, Allah muhafaza. Alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne dinar ne de dirhem bırakmışlardır. Onlar sadece miras olarak ilim bırakmışlardır. Kim ilimden nasibini alırsa çok büyük hayırlara kavuşmuş olur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ne yapacağız? Vallahi ilim, çocuklarımızı ilim sahibi yapacağız. Bak biz bugün varız, yarın yokuz. Gelecek çocuklarda, gelecek onlar. Gelecek. Biz bugün varız, yarın yokuz. Bak şu hadis-i şerifi de okuyayım. Ondan sonra bitirelim.